Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Fall Guys oynuyoruz. Yanımda sevgili Mehmet abi var. Hoş geldin Mehmet abi.
Hoş buldum abi, nasılsın abi?
Ben de emrediyor.
Dur abi bir dakika abi, pipon olacağım. Ay pipet olacağım, pipet.
Bunlar nasıl şekiller? Değerli izleyenler, bugün sizlerle beraber Sweet TVS oynayacağız değerli izleyenler. 3 oyun oynayacağız ya da 4 oyun ya da 5 oyun. Keyfi. Bana bağlı. Kanal benim. <laughs>
Evet, Batuhan Hoca'dan atarlı atarlı sözler, ben pipet kafa oldum. Bir dahaki maç astronot kafa olacağım arkadaşlar.
Ben de ayı oldum arkadaşlar. <laughs>
Evet, Batuhan Hoca gerçek şeyini almış.
Evet. Kronometreyi açıyorum. Neyse, sen gerçek bir pipet misin? <laughs>
Evet. <laughs> Ben pipet gibiyim Batuhan Hoca.
Kronometreyi açtım. Bakalım.
Evet.
Yo, öyle sanacağım kanka.
Kaç dakikada bulacak mı?
Hayır oğlum.
Ne?
Örnek veriyorum, 2-3 maç yaptığımda bakayım kaç dakika sürüyor diye ona göre bir maç daha yapıyoruz, anladın mı? Videoyu.
He. Hadi bak buraları keseceksin değil mi Batuhan Hocam?
Kısa. Hayır.
Bir şeyler dedim de bak nasıl keserdin, neyse.
Yo, yine kesmezdim.
Demiyorum.
İstersen ana ara söv. Babam izliyor.
<laughs>
Ben de sövmüyorum.
İzliyor mu harbiden?
Arada bakıyor <laughs> canı sıkılınca.
Evet, buradan Batuhan Hoca'nın babasına selamlar diyoruz. Yo bunu oyun nasıl?
Değerli izleyenler, Fall Guys'tayız. Oyunu ilk defa mı oynuyor?
Oo, ben bu oyunda 100 saatten fazlam var da bu oyunu ilk defa şu an ilk defa oynuyorum. Hassasiyetim ayarlıyorum.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi koş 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 koş. Mouse'la oynayan eziktir.
Ne bu Batuhan Hoca? Yani ne derken nasıl oynanıyor bu oyun?
Kanka nasıl oynadığını ben de bilmiyorum. Ne oluyor?
Olayın ne yani buranın?
Şu şeylerin üzerinden geçeceğiz. Gel gel gel. Ah. Şurada bir anahtar var. Heh. Açtım kapıyı.
Şu an ne yapmaya çalışıyoruz kanka?
Şu anahtara basın da, anahtarı yukarıdaki. Kanka bak, üstte anahtar var. Ağzını kırdım. Gel. Gel. Şurada anahtar var bak, gel.
Heh.
Kal orada, kal orada. Ben şimdi kapıyı açacağım. Anasını satayım, yukarıda çıkamıyoruz. Bak.
Hassasiyetimi ayarlıyorum bir saniye.
Buradaki anahtarı basmışız. Ne yapacağız?
Ben olayı anlamadım ki, ilk defa oynuyorum ha şu an.
Ben de anlamadım. Ben de.
Ben 3-4 ay sonra oynuyorum ha ilk defa.
Salsana beni. Ağzını yüzünü kırdım çocuğun. Bu ne lan? Aa, olayı şimdi anladım. Gel gel.
Ne olay?
Şurada toplar var. Şu.
Şu an yeniliyoruz mu? Yeniyoruz mu?
Yeniliyoruz biz.
<laughs> Vay be.
Ama oyunu bilmiyoruz ki anasını. Kanka bunlar tutuyor adam. Ben tutamıyorum bu.
Aa, 11 hadi 12 son.
Aa, oğlum ne oluyor? 8. Ne oluyor?
7, 8.
Biz kazanıyoruz.
Biz kazanıyoruz ya. Biz niye 8'iz anasını satayım? Onlar niye 11?
Kazandık.
Round over.
Hiçbir şey anlamadan kazandık arkadaşlar.
Ben de anlamadım ama sadece rastgele etrafa öyle dolaşmak için geldim ha.
Ben hiçbir şey anlamadım. Ne oldu, oyun bitti mi?
1, 2, 3. Loy loy loy. Evet.
Oğlum, tek turda mı oluşuyor?
<laughs>
Bittiyse başka şey açayım, ben hiç anlamadım yani. Burayı kesmem de.
Tek tur mu? Yeni video açıp bence başlatalım kanka. Bu ne oğlum? Bir sürü. Hadi skip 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 skip.
Bayağı ödül veriyor.
Bayağı ödül verdi ha. 2 level oldum. 3 level oldum. 4 level oldum. Atıyorum hala.
Kazanmışız oğlum.
5 level oldum.
Olaya bak. Tamam, bunu bir daha oynamıyoruz arkadaşlar. Zaten kazandık. Hemen diğerine bakalım. Zıplamayla alakalı bir oyun. Bir de ha.
O zaman direkt normal oyunu açsana böyle finale kadar kalınan var ya.
Kanka hayır. Onu da sonra yapacağız. Diğer video.
Tamam. Ben bunu bilmiyorum çünkü yani ben o finale kadar gidiyorsun ya.
Önce şey yapıyorum. Ben biliyorum, önce şey yapıyoruz. Hafta gelen haritalar var. Önce onları oynuyoruz. Ondan sonra ona geçiyoruz. O zaten sürekli var ya.
Hmm.
Yani önce izleyenler olsun.
O çünkü şey böyle hani birinci round geçiyorsun, ikinci round'a geçiyorsun, ben sadece onu oynayabiliyorum yani <laughs> diğerlerini bilmiyorum.
Biliyorum biliyorum. Geçen şeyde de basketbol turnuvası vardı. Orada değerli izleyenler bayramın ikinci günü üçüncü günü attık. 11 Temmuz'da. Belki de bu videoyu Ağustos'ta atacağım, bilmiyorum. <laughs>
Biliyor.
Alo.
Ne oldu? Benim mi ses gitti, senin mi ses gitti? Benim gitti değil mi?
Sen git.
Hı.
Oyundasın değil mi?
Hı? Öyle.
İyi güzel. Full zıplayacağız kanka. Bak zıpla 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 zıplaya zıplaya.
Ha, burayı biliyorum, burayı biliyorum. Bu haritayı biliyorum ha. Bu haritayı ben birinci kaç kere bitirdim?
Ha güzel.
Birinci bitirdim ben bu haritayı.
Hadi bakalım. İkimizden biri bitirsin de. Devam edelim. <laughs>
<laughs> Ben rahat geçerim bu haritayı. Sen rahat ol.
Hadi bakalım. En öndeyiz arkadaşlar. Koş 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 koş. Oy. Oy. İyi. Güzel geçtik.
Ananı avradını. Ah be abi.
Evet düştük. Evet evet. Koşuyoruz.
41 kişi mi rahat bitiririz bu arada, şakasız.
Eskiden hileler vardı oyunda. Allah onların hepsini belasını versin. O yüzden bırakmışım ben oyunu.
Evet, onlar direkt map'i bitiriyordu.
O yüzden bırakmışım oyunu, biliyor musun?
Ya ben de. Ben o sezon var ya bütün DLS'leri alıyordum ha. 10-15 liraydı bütün DLS'ler. 10-15 bak kaç 100 lira vermişimdir ha rahat. Oyun dışında DLS'lere. Çok seviyorum skinleri almayı da. İşte bu skinler de oradan geldi. İlk sezon skinleri.
Hadi.
Bilen bilir. Bilmeyen de öğretiriz.
Hadi. Ananı.
<laughs> Hoppala, son aşamadayım ben. Sen bitirdin mi?
Kanka. Lan ne bitirmesi? Sağdan beri ayıcık tarafından dayak yiyorum. Allah.
<laughs> Ben bitirdim. Ve finish.
Çok şükür bitiriyorum.
Evet, Batuhan Hoca, bence oradan gitmemeliydin. Hata yaptın. Dedim. Sol taraftan git.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Soldan ya da sağdan git. Heh.
Soldan mı?
Koş koş 41. Ya gitti. Evet.
Eğleniyoruz arkadaşlar.
Yani şimdi noob'larla oyun oynuyoruz arkadaşlar, yani ne diyeyim yani.
Kestik burayı. Devam.
Evet. <laughs> Bak pipet kafa duruyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ve şimdi pipet kafayı izleyeceğiz. Bakalım ne yapacak.
Evet. Şimdi noob'larla oyun oynadık için arkadaşlar yani biz de noob'laşırız iyice yani zaman geçtikçe.
Bak işte.
Ve ne geldi? Stum Fruits. Bu ne? Bunun olayını hala anlamadım ha. En son 2 ay önce de bu oyunu oynamıştım.
Bakalım neymiş, ben kolu bırakıyorum artık. Benlik hiçbir şey kalmadı <laughs> değerli izleyenler.
Aa, sen bir de kolla oynuyorsun. Kolla kolsuzluk yapıyorsun.
Bak ağzını yüzünü kırarım.
Biz klavyeyle oynuyoruz arkadaşlar. Gerçek gamercılar yazsın yorumlara. Tabi buraya kadar izliyorlarsa.
Ayıp ettim.
Buraya kadar izliyorsanız arkadaşlar yorumlara 31 yazın. Bakalım kimler izliyor Batuhan Hoca, anlarız.
Oğlum adam gibi yorumlasana, ağzını yüzünü kırdım.
<laughs> Bura...
Orada ne çıkarsa onu yapacaksın. Bak iyi bak yere. Öldün ki sen. Bak. Etrafına bak, etrafına.
Oğlum
Salak.
ben anlamadım ki buranın olayını, ben anlamadım yani.
Ha, ne oldu? Noob diyordun, öldün işte.
Ya ben buranın olayını anlamadım ki hocam.
Bak yukarıdan meyve düşüyor. Hangi meyve varsa ona göre orada yer alıyorsun.
Tamam. Şimdi armutla şey düştü. Muz düştü, armut düştü, kivi düştü.
Hı?
Hangisi yoksa bunun üstünde duracağız.
Hayır, muz düştü bak. Muz. Bak bak, hayır oğlum.
Ha, ortada olan mı?
Bak şimdi iyi izle.
Tamam bak armut da var, kivi de var Batuhan Hoca.
İyi izle.
Bak arkaya bak.
Bak bak. Bak şu an muz var.
Armut da var.
Tam bekle. Bak. Açılsın. Açıldı. Muz nerede? Burada. Bak mavilerde kalma. Aa, muzda mı kalmayacaksın o zaman? Ha evet. O zaman öyleymiş bak. Olmayanmış.
Tamam. Kivi de vardı az önce.
Sen
Benim beynim iyice yandı bu oyunda ya. Neyse. Şansa bağlı herhalde.
bu arada ikimiz eğlendiysek hemen yeni oyuna geçelim değerli izleyenler. Mantıken.
Olur olur.
Çok fazla uzatmaya gerek yok.
Ana lobiye döndük.
Şimdi hemen başka bir şeye geçiyoruz değerli izleyenler. Başka bir moda. Fakat bugün çok fazla güzel mod yok herhalde.
Yani 500 tane ödül verdi. Ne?
Bugün çok fazla güzel mod yok bence.
Yani olabilir. Hazır verdim.
Bakalım değerli izleyenler. Onu kaldırdık. Yine iki tane açtık değerli izleyenler. Biri az önce ilk oynadığımız, biri de normal mod açtık ama 2 ve 2 kişi olanlardan yani. 4 değil. İkili ikili takımdan oluyoruz diğerinde. Bakalım hangisi gelirse. Hazır ol desene o kardeşim.
Bir dakika hocam, bir dakika dur. Oyun ayarlarını yaptım da arkadaşlar. Tamam. Evet, başlat.
Ha, pardon abi.
<laughs>
Üçüncü oyunumuzdayız. İnşallah bulacak oyun.
Evet, bugün bulacak arkadaşlar. Evet, bakın açtım modu. Güzel bir mod. Hadi be kardeşim, düşe düşe öldük ya.
Evet. Bir daha başlatıyoruz. Başla başla başla.
Oyunu bulun değerli izleyenler. Bakalım neler yapacağız. Herkes ikili ikili takımlar halinde. Mehmet'le de biz takımız.
O zaman yenildik kesin arkadaşlar.
Ya abi vallahi bak çekmem ha.
Gold birinciye veriyormuş arkadaşlar. Silver %20'ye, %50'ye girebilir miyiz sence Batuhan Hoca?
Çok rahat ilk onun içindeyiz.
Bronz veriyormuş.
İyi izle.
İlk ona girersek arkadaşlar Silver alacağız.
Bu ne lan, kış olimpiyatları gibi.
<laughs> Evet arkadaşlar, koşacağız arkadaşlar.
Hadi bakalım. Evet biz en arkadayız.
Takım arkadaşım gel buraya.
Allah'ım.
Evet, puan toplayacağız.
Puan toplamak çok önemli. Hadi koş abi bak koş koş. Allah neredeyse.
Bizim amacımız ne şimdi burada?
Allah. Kanka bitirmek işte.
He, okey. Oha hızlandım oha.
Allah düştük ya.
Mbappe olduk, Mbappe olduk arkadaşlar bir yanlığına.
Hay hay. Yukarıda mısın? Neredesin?
Arkandayım. No.
Lan keşke zıplamasaydım neyse.
Hayır, hayır, hayır. Oo ben çok gerideyim. Ben elendim.
Hadi. Aa!
Üçüncü, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, 8, 9, 10.
Lan ne oluyor anasını satayım? Bitti. Bitirdim.
14. bitirdik.
Hadi hadi sen. Koş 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 sonu.
Sen 14. bitirdik.
Hadi koş.
Koşuyorum. Koşuyorum. Allah, Can Batur, Al Batur, Gül Batur, Gül Batur.
Hadi Mehmet hadi lan. Abi 17. olduk. Allah cezamızı vermesin de inşallah 17. geçiyordur ya.
50 puan yapmışız oğlum biz.
Geçtik geçtik. Geçtik.
Kuali Sarp. Buradan Kuali Sarp'a.
Güzel güzel kaldık.
Eskiler bilir Kuali Sarp arkadaşlar bu arada.
Bu arada arkadaşlar Stardew videosu gelsin mi?
Bilenler varsa.
Onu da soralım. Veya biz bu video yaptığımız Stardew videosu gelmiş midir? Bilmiyorum.
Yok be. Ben iade ettim ha bu arada oyunu.
Allah cezanı verecek. Gelmiyor.
Evet abi. Gel. Aa, en sevdiğim oyun. Garanti win. Garanti win Batuhan Hoca.
Garanti.
Burada var ya bak. Milleti trollerim bak. İzle şimdi bak.
Benim trollüme de.
Bilmem artık.
Lan benim trollüm maçı kazanak.
Burada galiba takım arkadaşını trolleyemiyorsun ama hocam.
Bilmiyorum.
Ama trollerim istersen yani. Çok zevkli burada trollemek milleti bak. Şimdi hepsini aşağıya atacağım Batuhan.
At bakalım.
Gelin lan buraya ha, pipet kafa.
Neredesin? Ha gördüm.
Yanındayım bak, şu yandaki ayıyı tutacağım bak. Ağaç kafa gel buraya, ağaç kafa. Gül Batur geliyor, Can Batur geliyor. Ana. Lan beni niye tutuyorsun gerizekalı?
Ha pardon lan tutayım diye baktım.
He.
Aaaa, ki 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 ya değil mi? <laughs>
Aa, ki. Gel gel gel.
Neredesin lan?
Şunu. Aa, attım birini aşağıya. <laughs> Basit oyun.
Lan öleceğim.
Aa, birini daha atıyorum, birini daha atıyorum.
Siktir git. Elendim. Ben elendim dayı. Sendeyiz.
Evet, takım arkadaşımız elendi arkadaşlar. Bizi burada millet atmaya çalışalım.
Sendeyiz.
Aa.
Kalman lazım ha. Sonuna kadar kalman lazım Mehmet, sakın.
Ha, kalırız, bunlar bizim için basit. Ay at at ah ah ah.
<laughs> Allah Allah belanı veriyordu yalnız.
<laughs> Atıyordum ama hala bu ağzı aşağı. Aa, yetiş şuraya. Heh, tamam. Aha şunu attım. Attım seni. Attım kardeşim seni ben. Geç geç geç.
Lan.
Hop. Oley.
İşte ben de öyle inerken araya uçtum.
Evet. Tabii noob'larla oynadığım için. Şöyle yapacaksın, tutamayacaklar seni, anladın mı? Taktik bu. Bak hop. Tutun kardeşim aynen.
Oğlum kimse tutmaya çalışmıyor önce. Salak. <laughs>
Arkadaşlar evet. Eliminated.
Ya senin yaptığın işi.
95 puan toplamışım tek başıma.
Lan dur bakayım. Eğlenmeyiz belki ya. Bunlardan birkaçı daha ölürse.
5, 4, 3, 2, 1. 170 puan toplamış birinciler. 195 puan toplamışız.
Oo. Geçtik mi? Elendik anasını sikeyim oyunu.
Eliminated.
Ay. Çıkıyoruz ve son oyundayız değerli izleyenler.
Başlayamasak geçerdik.
Son oyuna geçiyoruz. Hemen başladı abi. Hemen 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 hemen. Hadi. Ready.
Ödül alıyorum, ödül.
Hadi hadi.
Ne yapayım oğlum, bebeğe denerken ödül veriyor. Ben ne yapayım, benim suçum ne?
Son oyundayız değerli izleyenler. Umarım aynı parkurlar değildir. Aynı parkurlarsa hoşuma gitmez.
Evet, Batuhan'ın hoşuna gitmezse benim de hoşuma gitmez arkadaşlar.
Evet başlıyoruz. Ya bu dingo oyununda millet salak olmasa çok rahat geçeriz ya.
Aa, kolay kolay. Tamam, birinciyiz. Birinciyiz. Bak Allah aşkına ilk ona gir. İkinci oyun bizde bak.
Oğlum bu kolay, bunu yaparız ya.
Ben burada rahat bak, rahat ben burada ilk 5'e girerim. 5. bitiririm rahat yani ilk 5'te rahat varım ben. Koş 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 koş.
Abi en öndeyiz hadi. Büyük fırsat hadi.
Sen soldan git, soldan git, soldan git.
Senin yaptığın işi sikeyim. Oğlum arada bir boşluk mu söylesene.
Araya düştüm biliyor musun?
Evet. Buradan işte boşuna demiyoruz arkadaşlar yani niye böyleleriyle oynuyoruz diye.
Ya oğlum oynama lan o zaman. Bak hele.
Ananı
Al. Aptal diyene bak.
ya aradan düştüm ha. Ben de aradan düştüm.
E ben de aradan düştüm. <laughs> Çık çık çık.
Ne tamam. <laughs> Evet arkadaşlar bitirebilecek miyiz bakalım.
Ha, bitireyim ikili.
Evet bitirim ikili. Ama kendi takımına bitirim ikili.
Anasını sattımın çocukları.
Aa aşağı düştüm.
Ben de aşağı düştüm.
Ben de mi düştüm? Ben sonda düştüm bir de ya.
Allah kahretsin, Allah kahretsin.
Ben sonda düştüm bir de. Hadi kardeşim düzeltin artık şu mor yuvarlağı. Lan atlamazsan iyi de. İyi, tamam.
Geçtim hadi.
Can Batur geliyor, Gül Batur geliyor. Bastır arkandayım. Bastır bastır bastır. Bastır kollarını. Gel bu gece bize. Evet.
Salak ordusu.
Ah! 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 Ve arkadaşlar 15'i geçiyoruz ve finish.
Salak ordusu, herkes aynı yere gidiyor. <laughs> Aa!
Finish. 45 puan aldım. 45 puan aldım hadi. Kaç puan alacaksın? Oo.
Oo kanka güzel aldık.
Sen kaç aldın?
Ne bileyim hesaplayamam şu an. 42 puan almışım.
Ben 45 aldım.
Ben 42.
Sen de 42 yok 40.
42 işte oğlum, Allah Allah.
Evet 42 doğru demişim arkadaşlar. Üçüncü ile aramızda az puan fark var. İkinci ile aramızda. Aa çok yakınız ha. Birinci olabiliriz. Hadi.
Birinci olmamız imkanı yok lan.
Niye? Lan bir dahaki oyunlar da var.
Ha öyle.
Evet öyle sayılıyor zaten. Biz bir 87 puandan başlayacağız. Adam da 110 puandan başlayacak.
Hadi. Elenenlere güle güle. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet. Elenen nerede şu anda arkadaşlar bu videoyu izliyor kesinlikle. <laughs> Elin gevuru arkadaşlar.
Niye oğlum, niye izlenmesin?
Evet. Aa, çok kolay.
Ben bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ne bu?
Kanka o baloncukları almaya çalışıyor. En çok baloncukları bitince bir tarafta başlıyor. Bak arkada mesela o uçurma yeri var ya.
Ha.
Her yerde bir sürü baloncuk oluyor. O baloncuklardan 15 puan yapmaya çalışıyorsun. Altınlar 5 baloncuk veriyor. Yani o baloncukları almaya çalışacaksın.
Değerli izleyenler hadi bakalım. <clears throat> Sıradaki turdayız.
Her bir tarafta bak şu an 4-5 tane bölge var ya. Bir tarafta başlıyor baloncuklar.
Ha. Tamam. Birlikte bakalım. Gel.
Ha bak sağ tarafta bak şu an görüyor musun? Bak bir sürü var.
Koş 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 koş.
Aa arkamızda da var lan, arkamızda da var.
Tamam ben buradayım.
Lan ben arkamızdayım.
1.
Biri ben aldım. 30'u yapmamız lazım arkadaşlar.
30 değil lan 8.
Takım olduğumuz için 30'muş.
Oğlum.
4 yaptım. Evet, Batuhan alacak mısın bugüne? 5 yaptı Batuhan.
Tamam alıyorum ya.
Evet şu an başka bir tarafta başladı. Oo çok kolay yerde başladı. Aha.
Allah kahretsin, yapamıyorum bir şey.
Aha altın altın altın. Altın. Altın almam lazım arkadaşlar. Altın var. Bu altın nasıl alınacak? Arkadaşlar burada altın var, altın alamıyorum.
Of.
Aha aldım altını. 14 olduk bak. Altın aldım. 15 helalsin.
Helal.
Aldım 16.
Ah!
17, 19. Aha altın, bir tane daha altın. Ben o altını kaptırmamam lazım. Hayır ya, altını kaptırdık ya. 20 yaptım. Başka yerde başlamasını bekliyoruz şu an.
21.
Ama şurada. Aa. Hayır hayır hayır.
Nerede başladı?
Bu tarafta. 22 hadi hadi hadi.
Altın var. Aa! Kafam.
<laughs>
Hadi 25.
26.
27.
28. Zorlanarak aldım. Hadi arkadaşlar son 2.
Tamam, burası bitti.
Şurası kaldı.
Bitti. Aa!
29 lan.
Elendik. Elendik.
Eğlendik arkadaşlar. Son 2 kala.
Elendik değerli izleyenler, sizce kazandık mı? Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.